Merhaba arkadaşlar, İki Kişilik Motovlog kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Kawasaki Ninja ZX 636 40. yıl özel seri. Arkadaşlar motor bu. Peki neden 40. yıl özel seri demişler? Yani bu motosikletin özelliği ne? Niye özel seri? 80'li yıllarda şampiyonluk kazanan ZX-R7 diye bir motosiklet var. Ondan ilham alınarak tasarlanan, yapılan bir motosiklet. Zaten renkleri de şurada gördüğünüz üzere birebir aynı. Bu motosikletin sahibi benim. Yaklaşık 5000 kilometredir sürüyorum. Bence en büyük özelliği girdiğiniz her yerde bütün gözler sizin üstünüzde. Böyle bir aurası var. Kesinlikle motosikleti park edin. Geçin bir yerde oturun. Sadece motor izleyin. Mutlaka geçen 3 kişiden 6'sı bu motora bakacak. Öyle ilgi çekiyor. Peki ben bu motosikletten memnun muyum? Memnunum. 600'lük kategoride kesinlikle beni tatmin eden bir motosiklet. Gidişi güzel, duruşu güzel, gösterişli, üstünde kullanılan malzemeler kaliteli. Arkasında kocaman bir Shozo Kawasaki var ama kendisine kızgınım. Az sonra sebebini söyleyeceğim. Marka sağlam. Kendini kanıtlamış. Yıllardır süregelen üretimleriyle, sürüşüyle göz alan bir markanın üretimi ZX636. Bu benim kullandığım ikinci Kawasaki arkadaşlar. Önceki motorum Z900'dü. Ondan da yine çok memnundum. Çünkü çok oturaklı bir motosikletti. Bu da öyle. Gazladığım zaman inanılmaz bir çizgide ilerliyorum. Yani motosiklet acaba mı, hani ya bir gazı kessen mi falan dedirtmiyor. Ok gibi gidiyor tabiri caizse. Gerçekten tatminkar bir motosiklet. Arkadaşlar motosiklet gördüğünüz gibi çok tatlı bir motosiklet. Kesinlikle kafa tasarımı ZX-10'dan da ilham alınarak yapılan bir motosiklet. Aynı zamanda bu 40. yılın ZX-10'u var, ZX-6'sı var, ZX-4'ü var. 3 kategoride de 40. yıl özel seri yapmışlar. Peki bu motosikletin özellikleri neler? Bu motorda neler var? Ben bu motoru alacağım ama freni nasıl, gidişi nasıl, efendime söyleyeyim yakıtı nasıl? Yani beni üzen bir motosiklet mi? Yakıt da çünkü malum biliyorsunuz ülke normlarında yakıt biraz pahalı geliyor biz vatandaşlara. Bunlarla alakalı size birkaç teknik detaydan bahsedeceğim. O zaman haydi. Arkadaşlar bu motosiklet sıvı soğutmalı, 4 zamanlı sıralı 4 silindir, 6 vites, 636 cc motor hacmine sahip. 124 beygir ama küçük bir detay var. Ram Air'i de işin içine katıyoruz.
Ram Air'le beraber artı 5 beygir kazanıyor. Peki bu motosikletin önceki versiyonu, tabiri caizse eski kasası neden 129 beygir de bu 124 beygir? Sebebini söylüyorum. Maalesef Euro 5 Plus normları yüzünden bu motosiklet biraz kısıtlanmış. Yani o üstündeki gücünü birazcık almak zorunda kalmışlar. Ram Air'ini zaten size söylemiştim. Bir de bunun egzoz kısmı var. Katalizör iptali yapıp egzoz taktığınız zaman bu motosiklete yine artı birkaç beygir alabiliyorsunuz. Net veri veremiyorum. Çünkü bu egzozdan egzoza değişkenlik gösterecektir. Motosiklet yine 69 Nm torka sahip.
Arkadaşlar bir de ZX6'nın böyle bir egzozu var. Biz Ferik egzozdan taktık egzozu. Ses dinleteyim size bir. Şu an bu arada çekim yaptığımız alanda hiçbir şekilde ev yok. Yani konutlara uzak bir yerdeyiz. Muazzam bir egzoz. Bir de şöyle bir birinci vites.
Shozo Kawasaki der ki bu motosiklet 100 kilometrede 6.1 litre yakmaktadır. Ama bunu Shozo Bey diyor. Ben 6.1 hiç yaktıramadım. Nasıl yaktırabilirim? 6.1 yakması için benim bu motorla asla gazlamamam lazım. Kesinlikle yüksek vites sürmemem lazım. Yani kısacası bu motorun nimetlerinden faydalanmazsanız 6.1 litre yaktırabilirsiniz. Ben bu motorla gazlayacağım diyorsanız ki gazlanmak için üretilen bir motosiklet. İlham alındığı motor bile şampiyon olmuş. Kısacası bu motorun nimetlerinden faydalanmak istemiyorsanız 6.1 litre yaktırabilirsiniz deyip hemen devam ediyoruz. Arkadaşlar motosiklet alüminyum şasi, 17 litre yakıt kapasitesi var. Sele yüksekliği 830 mm. Diğer 3 milyar videoda da söylediğim gibi benim boyum 1.92. Ben motora bindiğim zaman şöyle oturdum. Dizimin açısı bu. Ayaklarım yere tam basıyor. Yani bu motoru 1.80'lik biri kullandığı zaman da sorun yaşamaz. 1.70'lik biraz parmak ucu durabilir. Bunları test etmek istiyorsanız bana Instagram'dan yazın. İki kişilik motovlog. Gelin benim motoruma binin. <laughs> Daha ne yapayım? <laughs> Dostlar motosikletin boş ağırlığı 198 kilo. ABS ön arka disk frenlere sahip. Kaliperler radyal monoblok karşılıklı 4 pistonlu arkadaşlar. Şimdi bu motosikletin teknik özellikleri bunlar. Firma motosiklete de güzel bir lastik koymuş. Diablo Rosso 4 lastiklere sahip ama dikkat ettiniz mi bilmiyorum bu detay çekimlerinde. Benim arka lastiğim slick lastik. Yani ben önceki motorlarımda da hep bu lastiği kullandığım için çok çok memnunum. Kaygan zeminde evet sıkıntılı. Yani bu yağışlı hava demek. Yağmurlu havalarda da zaten ben motorlarımı çıkarmıyorum. O yüzden kuru zeminde sıkıntısız kullanabiliyorum. Sadece ola ki yolda giderken işte sulu bir yer geldi malum. Yol sulamaları çok iyi yapılıyor belediyeler tarafından. Yani çimden ziyade yollar sulandığı için. Ne olur ne olmaz Rosso 4'ü önde bıraktım. Ön tutsun da arkayı ben bir şekilde hallederim. İki kişilik motovlog Instagram sayfamda zaten bir sürü bununla alakalı Reels paylaştım. Görenler oradan hatırlarlar. Gelelim motosikletin ekranına. Şimdi şurada gördüğünüz üzere modlar var.
Altına da KQS yazıyor. Yani Quick Shifter. Kawasaki Quick Shifter. Test göstergemiz burada. Yakıt göstergemiz burada. Motosikletin kilometresi, tripleri vesairesi burada. 100 kilometrede kaç yaktırdığınızı burada gösteriyor. Dostlar, motosiklet 18.000 devir çeviriyor ama bu motosiklet limitörlü olduğu için 15.000 deviri kolay kolay ben geçemedim. Böyle bir durum söz konusu. Zaten süratinizi de burada görebiliyorsunuz. Kawasaki motosiklete 3 farklı mod koymuş. Modumuzun birinci mod sport modu, ikinci mod yol modu, üçüncü mod yağmur modu, bir de rider modu var. Yani burada ne diyor Kawasaki? Bu motoru tamamen kendine göre konfigüre edebilirsin. Yani bu ne demek? Ben power'ı full yapmışım. Ben tam güç istiyorum demişim. TCS'yi yani KTRC'yi devre dışı bırakmışım. Yani ben sürerken TCS istemiyormuşum. Quick Shifter aktifmiş. Yani ben bu modda sürerken Quick Shifter'ın olmasını istiyormuşum. Yani Rider modunu tamamen kendime göre ayarlayıp ona göre sürüşümü gerçekleştiriyorum. Yine motosikletin arıza lambaları, şu anda motoru çalıştırmıyoruz. Kontak açık yani şuna aldanmayın, çalıştırdığımda bu gidecektir. Yine motosikletin gerekli arıza lambalarının tümü de ekranın etrafında yer almakta. Dostlar, böyle bir motosiklet yapılmış. Çok güzel. Sürüşü ayrı güzel, tasarımı ayrı güzel, duruşu ayrı güzel. Hiçbir sorun yok. Ama kıymetli Şozo Bey, bu motosikleti yaparken yukarı quick shifter koyduğunuzda aşağıya niye koymadınız? Zaten kendini kanıtlamış bir markasın. Yani bu motosikleti neden bundan mahrum ediyorsun? Neden? Bunu ben sordum. Cevabını alamadım. Keşke aşağı quick shifter'da olsaydı diyorum. Arkadaşlar, motosiklette destekli ve kayar debriyaj mevcut. Akıllı telefon bağlantısı da var. Bu telefon bağlantısının bize katkıları nelerdir? Şöyle bir katkısı var. Motosikletle kaç kilometre yol yaptığınızı görebilirsiniz. Yakıt seviyesini görebilirsiniz. Motosikletin modlarını telefondan değiştirebilirsiniz gibi şeyleri bu uygulama üzerinden yapabilirsiniz. Yani motosikletin anlık durumunu görüntüleyebileceğiniz bir uygulama elinizde olmuş oluyor. Peki kullanıcısı olarak ben bu motosikletten memnun muyum? Dostlar, istediğim her şeyi motor bana veriyor. Hiçbir sorun yok. Sadece Euro 5 Plus beni biraz üzüyor. Sebebini söyleyeyim. Eski ZX6'lar daha çok süratlenebiliyordu. Bugün ben 600 RR'la gazlamaya çıktığım zaman ben top speed'e ulaştıktan sonra 600 RR beni geçebilir. Ama top speed'e ulaşana kadar 600 RR nal toplar. Böyle bir durum var. Yani bütün devirler dolu. Motosiklet beni tatmin ediyor. Gidiyor abi, ben böyle yapışıyorum bununla. Gazlıyorum, deliler gibi o sürüşümü yapıyorum. Çok da keyif alıyorum. Hiç sorun yok. Ama işte bu Euro 5 Plus olmayaydı ne olurdu? Daha güzel olurdu. Mesela ben bu motosikletin limitörünü kaldırdığım zaman göreceği topspeed 297. Yurt dışında bunun örnekleri var. YouTube'dan bakıp inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ben bu motorun o kadar gitmesini ister miydim? Kesinlikle isterdim. Frenler benim için tatminkar mı? Tatminkar. Kullanılan parça kalitesi 10 numara. Her şeyinden memnunum. Rengi, yani bu 40. yıl rengini ben bilerek seçtim. Bir özelliği olsun diye. Çünkü benim kullandığım Yamaha'da 60. yıl özel seriydi. Bundan sonra almayı planladığım bir motosiklet var. Onun da bir özel seri olmasını isterim gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir motosiklet yapmış Kawasaki. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz yorumlara belirtebilirsiniz. Anlatmayı unuttuğum, eksik gördüğünüz, yanlış gördüğünüz bir şey varsa nazik bir dille yorumlara belirtin. Elimden geldiğince bunların hepsini cevaplayacağım. Ben iki kişilik Kişilik Motovlog. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu motosiklet böyleydi. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bitti.